İnsanın başına her şey gelirmiş. İnsanın başına her şey gelirmiş. Benim de başıma yalnızlık geldi. Nideyim, nideyim ey, nideyim. Gün gelir insan dünyadan gidermiş. Gün gelir insan dünyadan göçermiş. Ben de yaşarken göçtüm ey, nideyim, nideyim ey, nideyim. Gün gelir insan dünyadan göçermiş. Gün gelir insan dünyadan göçermiş. Ben de yaşarken göçtüm ey, nideyim, nideyim, nideyim. Ben dünyada yaşarken göçtüm ey, nideyim, nideyim, nideyim.